Bugün sizlere sadece bir coğrafya değil, bir kültür, bir tarih, bir yaşam biçimi sunacağım. Etyopya. Burası Afrika kıtasının kalbinde zamanın bambaşka bir hızla aktığı, geleneklerin köklerine sıkıca tutunduğu, geçmişin ve geleceğin izlerini birlikte taşıyan bir yer. Etyopya sadece bir turistik rota değil, bir halkın, bir kültürün, bir medeniyetin tarihini, geleneklerini ve en önemlisi ruhunu anlamak için adım atılacak bir alan. Dünyanın dört bir yanında seyahat ettiğinizde her yerin kendine özgü bir atmosferi, bir kimliği vardır. Ancak Etyopya kendisini yalnızca bir ülke olarak değil, bir yaşam biçimi olarak var eder. Burada her adımda, her gülümsemede, her bakışta geçmişin ve bugünün bir arada nasıl var olduğuna tanıklık ediyorsunuz. Bu yolculuk bana sadece coğrafi bir keşif değil, aynı zamanda insanların yaşamını, onların değerlerini ve hayatta kalma biçimlerini derinlemesine anlama fırsatı sundu. Etyopya'nın kabileleri her biri bambaşka bir dünyayı temsil ediyor. Bu vlogda sizinle birlikte bu kabilelerin arasına karışacak, onların geleneklerini, günlük yaşamlarını ve insan ilişkilerini daha yakından gözlemleyeceğiz. Yola çıkarken Etyopya'nın bana öğretecek çok şeyi olduğunu hissetmiştim. Ama burada geçirdiğim her an bu hislerimi kat kat güçlendirdi. Etyopya'nın topraklarında yürürken adeta zamanda yolculuk yapıyor gibiyim. Burada modern dünyanın hızından uzak, geleneklerin, göreneklerin ve halkların varlığını devam ettirdiği bir yaşam biçimiyle karşılaşıyorum. Ancak buradaki yaşamın en ilginç yönü bu eski geleneklerin bugünün hızıyla değişen dünyasında nasıl hayatta kalmayı başardığı. Etyopya aynı zamanda kültürlerin birleştiği bir yer. Burası tam anlamıyla bir kültür mozaiği. Yıllar boyunca farklı halklar, farklı dinler ve farklı inançlar burada bir arada var olmuş. Ancak en dikkat çekici şey bu farklılıkların birbirine yargılamadan, çatışmadan ve büyük bir uyum içerisinde var olabilmesiydi. Etiyopya'daki her kabile kendine özgü bir kimlik taşırken bir diğerine de derin bir saygı gösteriyor. Zaten burada en çok etkilendiğim şey insan ilişkilerinin ne kadar güçlü ve ne kadar samimi olduğuydu. Hamar kabilesine ait bir köye vardığımda hayatın ritmini bambaşka bir şekilde hissediyorsunuz. Burada her şey yavaş ama bir o kadar da derin. Hamar halkı hayatlarını büyük ölçüde tarım ve hayvancılıkla sürdürüyor. Ancak en büyüleyici şey geleneklerinin her alanda nasıl kendini gösterdiği. Kadınların saçlarını yapma şekilleri, vücutlarını boyama yöntemleri, giydikleri kıyafetler buradaki sosyal yapının ve kimliğin birer parçası. Hamar halkı için her bir gelenek sadece bir estetik gösteri değil, aynı zamanda kimliklerini tanımlayan bir sembol.
Buradaki düğünler, onlara özgü danslar ve sosyal törenler sadece dışarıdan izlemekle yetinilmeyecek kadar etkileyici ve büyüleyici. Bir diğer kabile Mursiler dünyaca ünlü. Mursilerin vücutlarına taktıkları metal halkalar onların estetik anlayışlarını simgeliyor. Burada vücut bir sanat eserine dönüşüyor. Her iz, her çizik, her takı kişiliğin bir yansıması oluyor. Mursilerin yaşam biçimi doğanın onlara sunduğu her şeyi bir anlamda sahipleniyor. Yalnızca hayatta kalmak için değil, kimlik bulmak ve kendi kültürlerini yaşatmak için doğayı kullanıyorlar. Her vücut, her desen bu insanların dünyalarını anlatıyor. Ancak Etyopya'da daha derinlere indiğinizde kabilelerin sadece geleneklerini yaşatmakla kalmadığını, aynı zamanda çok güçlü bir toplumsal yapıya sahip olduklarını görüyorsunuz. Bu insanlar zor şartlar altında da hayatta kalmaya çalışırken aynı zamanda toplumsal dayanışmayı ve yardımlaşmayı da hayatlarının merkezine koyuyorlar. Her bir köyde birinin yardıma ihtiyacı olduğunda diğeri hemen orada oluyor. Toplum bireyleri değil, hep birlikte var olan bir bütün olarak hareket ediyorlar. Bir çocuğun büyümesi sadece annesinin değil, tüm köyün sorumluluğu. Aile kavramı burada bizim bildiğimizden çok daha geniş bir anlam taşıyor. Etyopya'da gördüğüm en etkileyici şey insanların birbirlerine olan güçlü bağlarıydı. Aile bağları, arkadaşlık ilişkileri ve komşuluk ilişkileri o kadar güçlü ki bir toplumda insanlar birbirlerine sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da bağlılar. Yine de bu bağlar sadece iyi günlerde değil, zor zamanlarda da test ediliyor. Buradaki insanlar hem birbirlerine hem doğaya karşı büyük bir saygı duyuyorlar. Doğanın sunduklarına sahip çıkıyorlar ve ona zarar vermemek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Etyopya'daki hayat sadece mücadele değil, aynı zamanda derin bir anlama arayışı. Burada insanlar hayatın zorluklarıyla başa çıkarken aynı zamanda kendilerini keşfetmeye, kimliklerini bulmaya, kültürlerini yaşatmaya devam ediyorlar. Her gün, her an bir başka halkın kültürüne, değerlerine ve yaşam biçimine tanıklık etmek bana hayatın ne kadar farklı şekillerde yaşanabileceğini gösterdi. Bugün Etyopya'daki bu yolculuk boyunca edindiğim deneyim bana yalnızca başka bir kültürü anlamanın ötesinde insanlığın ne kadar derin bir arayış içinde olduğunu gösterdi. Etyopya sadece tarihi bir zenginlik değil, aynı zamanda yaşayan bir kültürün, bir halkın, bir medeniyetin yaşadığı bir toprak. Bu topraklar hem geçmişin izlerini hem de geleceğin umutlarını taşıyor. Etyopya'nın kabileleri her biri kendi kültürünü yaşatarak bu büyük dünyanın içinde yerini alıyor. Burada gelenekler sadece yaşatılmakla kalmıyor, aynı zamanda geleceğe aktarılıyor. Buradaki yaşam sadece hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda insanın kendini bulma, köklerini tutma, geçmişle geleceği birleştirme mücadelesi. Bu yolculuk bana hayatı daha derin bir şekilde kavrama fırsatı sundu. Etyopya bir keşif değil, bir ilham kaynağıydı.
Eğer siz de burada olsaydınız her köyde bir başka dünya keşfeder, her kabilede başka bir kültürle tanışırdınız. Etyopya'nın derinliklerine indikçe burada insanların birbirlerine ve doğaya duyduğu sevgi ve saygının tüm insanlığın öğreneceği çok şey olduğunu fark edersiniz. Burası sadece bir gezi değil, bir hayat dersi, bir keşif yolculuğuydu. Etyopya'daki bu eşsiz yolculuğumuzun sonuna geldik. Burada öğrendiğim her şey hayatı nasıl daha derinden yaşayabileceğimizi ve kültürlere, insanlara ne kadar değer vermemiz gerektiğini bana tekrar hatırlattı. Her köyde, her kabilede bambaşka bir dünya vardı ve hepsi yaşamın ne kadar güçlü bir bağları var olduğunu gösterdi. Her köyde, her kabilede bambaşka bir dünya vardı ve hepsi de yaşamın ne kadar güçlü bir bağla var olduğunu gösterdi. Etyopya'daki bu deneyimi sizinle paylaşmak benim için gerçekten çok özel bir anlam taşıdı. Umarım bu video sizlere de ilham verir ve bu toprakların ruhunu, insanlarını bir nebze de olsa daha yakından hissettirebilmiştir. Eğer gezgin ruhunuzu daha çok beslemek, farklı dünyaları keşfetmek istiyorsanız kanalımda daha pek çok keşif yapacağınız içerik bulabilirsiniz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Çünkü ben her zaman sizlerin görüşlerinizi çok önemsiyorum. Ayrıca gezginler için daha fazla içerik ve ilham dolu keşifler için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Her anı dolu dolu yaşayın, hayallerinizi takip edin ve keşfetmeye devam edin. Hoşça kalın.